Evet arkadaşlar, hepinize yeniden merhaba. Biliyorsunuz ki bu aralar biraz kanala ara vermiştim. Artık böyle yavaş yavaş ufak videolar atacağım. Kanala aşina olanlar bilir ki kanalda böyle ara sıra yemek videoları var. Bugün de yine bir yemek yapacağız. Yemeğimizin ismi, tabii herkesin yaptığı bir yemek ama ben sonuçta ilk kez yapacağım. <laughs> O yüzden bunu da videoya çekmek istedim, kanala atmak istedim. Bulgur pilavı yapacağız. <clears throat> Şimdi aslında hiç video çekmek yoktu aslında aklımda. Ben niye konuşamıyorum? Yağı ayarlarken dedim video çekeyim ben. Öyle aklıma geldi. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Önce ben şu malzemeleri şu tarafa alacağım ki siz de görebilin diye. Arkadaşlar şimdi yağ geçmeden önce yağı da buraya alalım. Tabii ki benim videolarımın daimi yardımcısı kuzenim yine arka planda. Onu da alacağız videoya. Pilav burada pişerken. İlk önce bir su bardağı bulguru şimdi yıkayacağız. Aslında 1,5 su bardağıydı ama bizim evde çok bulgur yenmediği için ben bir su bardağı olarak yapacağım. Evet, bunu yıkayalım biz. Şimdi ben yağı ölçüyordum. Tencereye bir kaşık katı yağ margarin koyduk. 3 yemek kaşığı da sıvı yağ koyacakmışız. Şimdi onları koyacağız. Birinci kaşığı koymuştum videoyu çekmeden önce. 2 ve 3. 3 kaşık yağımızı da koyduk arkadaşlar. Şimdi diğer telefona ben tarifi attım. Şehriye koymuyor. Ha, buna şehriye konmuyor değil mi? Ben pirinç pilavıyla karıştırdım. Bu arada ben pirinç pilavı yapmayı da bilmiyorum. Şimdi tencereye tereyağı ve sıvı yağ alalım diyor. Alalım. Ama önce ne yapıyoruz? Tencerenin altını yakıyoruz. Ben tencerenin altını yakıp hemen geliyorum. Arkadaşlar evet, şimdi ocağımızın altını yaktık. Katı yağımız eriyecek. O erimeden hemen sıvı yağını da ekleyeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi 3 yemek kaşığı sıvı yağımız. Bunu da şlops diye <laughs> ekledik. Şimdi Salçamız ne kadardı? 1 yemek kaşığı. Evet. Tereyağı <laughs> eridikten sonra domates salçasını ekleyip kavuracağız. Şimdi bu yağları eriteceğiz arkadaşlar. Evet. Bir yemek kaşığı salça alalım kuzen. Bu arada arkadaşlar <laughs> bu videoyu çekiyorum ama nasıl çekiyorum bir de gelin bana sorun. Dolu dolu bir yemek kaşığı. Bu arada soğansız yapılıyor arkadaşlar bu bulgur pilavı. Normalde teyzem soğan da doğra demişti ama soğansız yapıldığı için daha kolayıma geldi bu, dedim ben bunu yapacağım. Çüş! Sen koy ben alayım. Yani bir aylık salçayı gönderdik. Bu arada arkadaşlar 1,5 ay sonra ben gidiyorum. Yani Allah izin verirse inşallah gidiyorum. Gidiyorum dediğim de öyle yani şehir dışına falan değil. Şu an biriyle birlikteyim. 1,5 ay sonra aramızda bir nikah gibi bir şey olacak. Çünkü onun uzman çavuşluğu var. Bu yüzden ben de onunla birlikte gitmek zorundayım. Yani videolara nasıl devam edeceğim bilmiyorum bu yüzden. Ya kanalı tamamen yemek kanalına çevireceğim. Makyaj videoları kalkacak. Ya da kanalın akıbeti ne olacak bilmiyorum. Sizce ne yapmalıyım? Ama büyük ihtimal kanalı kapatmam. Kapatmam yani. Niye kapatayım ki? O kadar emeğim var sonuçta.
Yani niye kapatalım?
Evet, şimdi ne yapacağız? Hemen bakalım. Domates salçasını ekleyeceğiz. Tabii bu kadar fazla değil. Yani şu kadar yeterli olur herhalde. Tamam. Şimdi biraz bunu kavuracağız. Bu nasıl kavrulur bu salça, bu arada hiçbir fikrim yok. Salça eriyecek mi yani, anlamadım ben.
Eğilsek.
Gören de bana Vedat Milor zannedecek ha kuzenimi de. Tabii benden fazla yemek yapmayı bildiği için sürekli annemin yanında, annemin yanında. Biraz daha mı salça koysak acaba bu? Çünkü pek olacağını sanmıyorum bunun.
Bakın.
Bir yarım kaşık daha koyalım bence. Böyle az bir damcı.
Bir damdık.
<laughs>
Bir damdık.
Sus. Alayım ben onu.
Ah, buyur.
<laughs> Evet arkadaşlar, küçük bir kaşıkla şu kadar daha koyuyoruz. Tamamdır.
Ve ustaya ben.
<laughs> Evet usta.
Buna et suyu ya da tavuk suyu koymuyormuşuz. Şimdi yeteri kadar tuz diyor. Bunun yeteri kadar tuz olduğunu nasıl anlayacağız? Ya da iki şık var. Ya az atacağız ya hiç tuzsuz yapacağız. Tuzu siz atacaksınız yerken. Sizce hangisini yapmalıyım?
Sana ya da tuzunu az at.
Hı. Aynen öyle yapacağım. Bulgur to.
Tablet atmayacağım.
Yes.
O zaman onu da
Bulgur top. Bir de su ne kadar koyacağız? 3,5 su bardağı. Bulguru alalım. Bir de su doldur.
sıcak suyumuz hazır.
Tamam. Şlaps diye bulgurumuzu da koyduk. Sen bulguru sıcak suyla mı yıkadın, soğuk suyla?
Soğusun da. Ne oldu?
Ya sorayım dedim öyle.
Sıcak suyunu ben koyacağım yalnız elini yakar.
Ben koyarım. Kulplu bardağa koy. Zaten ikisinin de gramajı aynı. Tuz, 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 tuz nerede? Ha. Tuzun üstünde neden vidalar var? Yalnız suyu biraz hızlı verirsen hani yanmasa bulgurlar. Yani şu kadar tuz yeterlidir herhalde. Bu tuzdu değil mi la?
Tamam.
Şeker değildi.
Ama bir atma da. Bir dolu yemek.
Şimdi suyu koydun mu?
Dur arkada.
Ay çıldıracağım, ver. Al. Koy hemen. 3,5 su bardağı koyacağız. Evet arkadaşlar, birinci bardağımızı koyuyoruz. Birinci bardak suyumuzu birinciyi koyduk. İkinciyi alalım. Ya Allah. Koy. Kendi yüzünü de göster arada. Evet. Hello. İkinciyi de koyduk. Şuradan üçüncüyü de alalım. Kaç bardaktı? 3,5 bardak, evet. Bir de yarım vereceksin canım. Üçüncü bardağımızı da koyuyoruz arkadaşlar. Bir de yarım. Koy, sen koy, sen koy. Tamam. Evet, 3,5 su bardağı suyumuzu da koyduk.
Dur.
Tencerenin kapağını kapatacakmışız şimdi. Kısık ateşte. Suyunu çekene kadar pişirecekmişiz. Kapağı alalım, kapağı.
Hı.
Şimdi altını kısalım biraz. Evet, tamam. Evet, bu da kapağımız. Evet, kapattık. Şimdi tekrar tarife bakıyoruz. Evet. Kapağını kapattık. Kaşığımızı da buraya koyduk. Evet arkadaşlar, bizim pilavla olan ilişkimiz burada bitti. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Kendimize güzel bir keyif kahvesi yapacağız. Tabii ki bunu da nerede yapacağız? Bana kuzenimin aldığı çok güzel bir kahve makinesinde yapacağız bu keyif kahvesini. Hem onun videosu gibi olacak bu, hem de yemek videosu olarak olacak. O zaman hemen ben bu tripodu karşıya alıyorum. Evet arkadaşlar, kameranın açısını değiştirdim. Şu anda burayı <laughs> görüyor. Ama fiş yetişmediği için tabii ki içini az göreceksiniz. Direkt kahveleri göreceksiniz burada. Şimdi arkadaşlar ben tabii ki kuzenimle birlikte kendime kahve yapacağım. O yüzden iki kişilik bir kahve oluşturacağız. Şimdi iki kişiye iki kaşık kahve, iki kaşık şeker aynen. 2 kaşık kahve atıyoruz. Pardon, 4 kaşık kahve, 4 kaşık şeker. Çünkü iki kişiye iki kahve, iki şeker düşmüş oluyor arkadaşlar. Tabii bunu Yasin'le olan isteme kahvemde de bu şekilde yapmayacağım için. Çünkü <laughs> o zaman elim ayağım birbirine dolanacağından. Tabii şekerleri de birazcık döküyoruz ama yapacak bir şey yoktur. 4 kaşık da şekerimizi attık. Şimdi 2 fincan suyumuzu koyacağız. Bu arada pilava da baktım ben. Hala aynı koyduğumuz gibi daha. Su gelmiyor. Evet, geliyor şimdi. Birinci fincan suyumuz. İkinci fincan suyumuzu da koyduk. Şimdi altın dokunuşumuzu yapacağız ama önce kahve karıştıracağız. Şimdi yakıyoruz. Düğmesine bastık. Şimdi arkadaşlar duyduğunuz gibi zaten hemen çalışmaya başladı.
Bunlar benim ellerim, bu kuzenim zaten. Hani açı olarak aşağıda olduğu için. Tamam, aşağı girmene gerek yok. Bir linç daha yemek istemiyorum açıkçası.
Niye?
Evet arkadaşlar, kahvemiz fokurduyor şu an. Kahveyi fincana koymadan önce düğmeden kapatıyoruz ki herhangi bir taşma vesaire durumu olmasın. Şimdi size kahvenin köpüğünü göstereceğim. Kesinlikle bir isteme kahvesi köpüğü gibi. Tekrar ikinci fincanı koymadan önce tekrar alacağım. Alacağım değil, basacağım. Evet, tekrar kapattık. İkinciyi de koyuyoruz. Köpüğün sesini duyabiliyor musunuz arkadaşlar?
Allah.
Sadece bir tanesi köpüklü oldu. Tabii ki o da benim. Kendime Müslüman olduğumu her seferinde söylemişimdir. Şöyle göstereceğim. Gösteremiyorum. Bir dakika, açıyı değiştireceğim hemen. Evet arkadaşlar, şu şekilde kahvemizin köpüğü gayet yerinde. Sadece şurada birazcık göçmeler olmuş. Onun dışında her şey çok güzel. Şimdi kahvemizin tadına bakıyoruz. Gerçekten çok güzel olmuş. Kendi yaptığım cezvedeki kahvelerden 1000 kat daha güzel olmuş. Şimdi arkadaşlar ben videoyu kapatacağım. Pilavımız piştiğinde tekrar gelip videoya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, pilavımız pişti. Ve beklediğimden de gayet güzel oldu. Şimdi sizin karşınızda pilavımı, <laughs> ilk kez yaptığım bulgur pilavımı şöyle tadacağım. Yani görüntüsü güzel. Umarım tadı da görüntüsü kadar güzel <laughs> olmuştur. Gerçi şu an hala sıcak. Az alacağım çünkü sıcak, ağzım yanabilir. Çok güzel olmuş ama sadece tuzu biraz az. Onun dışında gerçekten çok güzel, harika olmuş. Gittiğimde de yapacağım ilk yemek <laughs> bulgur pilavı olacak. Harika olmuş arkadaşlar. Bunu da yaptıysam yani artık diğer yemekler de elimden gelir. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İki videoyu birleştireceğim ben bu arada. Video bu kadardı. Yeni videonun gelmesi için ne yapacağız bilmiyorum. Onun fikrini düşüneceğim ben. Şimdilik kendinize iyi bakın. Yeni video gelene kadar hoşça kalın. Bay bay.